Çok sağlıklı ve lezzetli olmasının yanında sunumunun da çok şık olduğu çanak kereviz yemeğimizi yapmaya başlayalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zeytinyağlı çanak kereviz yapıyoruz. Ben hemen malzemelerimi sayıyorum. 2 orta boy kereviz, 3 adet patates, 3 orta boy portakal, eğer portakallarınız büyükse 2 adet yeterli. 1 adet limon, 1 büyük soğan, 4 adet havuç. Havuçlarınız da aynı şekilde büyükse 2 ya da 3 adet yeterlidir. 1 kase bezelye, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz ve son olarak 1 çay bardağı dolusu zeytinyağı kullanacağız. Ben hemen garnitürlerim için öncelikle hazırlığa başlıyorum. Patateslerimi ve havuçlarımı küp küp doğrayacağım. Bu arada başlamadan bezelyelerimin haşlanması için su koymuştum. Hemen kaynar suya bezelyelerimi atıyorum ve 20 dakika kadar ön haşlamasını yapıyorum. Patates ve havuçlarımı da doğradıktan sonra hemen onları da ekleyeceğim. Totalde 35 dakikada hepsi haşlanmış olacak. Soğanlarımı da küp küp doğruyorum ve kavurmak için onları da hazırlıyorum. Artık kereviz çanaklarımızı hazırlayabiliriz. Kerevizlerimizi soymakla başlıyoruz. Sonrasında ortadan ikiye kesip iç kısmını bir kaşık yardımıyla oymaya başlıyoruz. İsterseniz içinden çıkan kerevizleri de doğrayıp yemeğinize ekleyebilirsiniz. Ben yoğurtlu kereviz mezesini de çok sevdiğim için içinden çıkan kerevizlerle yoğurtlu kereviz mezesi yapacağım. Tarifini yukarı bırakıyorum. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Bu arada hazırladığımız kereviz çanaklarını da limonlu suyun içinde bekletiyoruz. 3 portakal ve 1 limon suyunu da sıktıktan sonra kerevizimizin sosu artık hazır. Bir yandan garnitürlerimi haşlıyorum, bir yandan da soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarımı 1 çay bardağı zeytinyağıyla kavuracağım ve garnitürlerimi biliyorsunuz 20 dakika önden bezelyemi haşlamıştım. Havuç ve patateslerimi de ekledikten sonra toplamda 35 dakika pişti ve garnitürlerimiz hazır oldu. Bir yandan soğanlarımı da güzelce kavurdum. 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuzumu ekliyorum ve 2 dakikada karamelize tadı biraz çıksın diye kavuruyorum. Artık kereviz çanaklarımızı ekleyebiliriz. Kereviz çanaklarınız yamuk duruyorsa altını düzleyebilirsiniz keserek bu arada. 3 portakalın suyu, yarım limon, 100 milim su ekliyoruz ve kapağını kapatıp kısık ateşte 20 dakika kerevizlerimizin yumuşaması için bekliyoruz. Kerevizlerimizi çatal yardımıyla kontrol ediyoruz ve yumuşamışlar. Artık garnitürlerimizi ekleyebiliriz. Kenarlarını açıp sosu iyice içine alması için garnitürlerimizi ekliyoruz. Sadece 5 dakika daha pişirip sonrasında servis edeceğiz.
Ve zeytinyağlı kereviz çanaklarımız pişti. İçlerini garnitürlerle doldurduk ve kenarlarına da ekledik. Böyle çok güzel bir görsel oluşuyor. Artık yemeğimizi servis edebiliriz. Gerçekten harika oldu. Çok lezzetli ve görseli çok şık bir yemek. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.